Ben olsam bir adama kafayı taktığımda oturur Aşk-ı Memnu izlerdim abi. Çünkü Bihter'in bize öğrettiği bir şey var. Bir adama kendini kaptırırsan adamı kaptırırsın. Ya biz erkekleri sürekli love bombingle suçluyoruz, değil mi? Beni aşka boğdu, işte beni kendisine zorla aşık etti. Peki ya biz? Bizim de yaptığımız çok tehlikeli bir şey var. O da love binging. Yani bir haftada adamın her şeyine aşık olmak. Attığı adıma, giydiği tişörte, aldığı nefese, her şeyine bayılmak. Yok saçı böyle güzel, yok arabası böyle güzel, yok matcha içiyor, yok cümle kurarken yani mani demiyor. Yani sonra bir bakmışsın adam hayatta olduğu için bile <laughs> güzel geliyor sana. Halbuki bu Freud'un idealizasyon dediği şey aslında. Birini sevmiyoruz. Kendi yarattığımız versiyonunu seviyoruz. Onun kusurlarını görmezden geliyoruz. Kendi boşluklarımızı onunla dolduruyoruz. Yani bir nevi duygusal binge watching bu. Yani Netflix'te dizi izler gibi adamı izliyoruz. Bölüm üstüne, bölüm üstüne, bölüm üstüne bitirene kadar izliyoruz. Ama aşırı kaptırınca seni çökertiyor, kimyanı bozuyor. Sonra benimle neden ilgilenmiyor diyorsun. Yani nasıl ilgilensin? Sen artık sen değilsin ki. Kendini kaybettin. Aşk-ı Memnu'da Behlül'ü ilk seven Bihter'le son seven Bihter aynı mı? Yani kadın delirdi abi. Çünkü dopamin, serotonin, oksitosin bunlar kimyasal olarak önce seni coşturan ama sonra çökerten şeyler. Ya işte bu yüzden o ilişkinin en başında bir adamın her şeyine bayılmak uzun vadede seni körleştirir. Adama baklava gibi bakacaksın abi. Her gün bir kilo yiyemezsin. Miden bulanır, sivilcelerin çıkar, kilo alırsın. Yani günde bir dilim yiyeceksin. Belki iki günde bir dilim yiyeceksin. Sonra teşekkürler, ben yedim doydum diyeceksin. Erkekler ilk 6 ayda baklava gibidir. O yüzden yavaş ye. Şeker komasına girip delirme.